Burada. Ve on binde ayakta kişi var yani burada.
Şu an şöyle diyebilir miyiz? Ümraniye'de evinde iftar yapacak yok.
Yok. <laughs>
Siz yaptınız mı yemek?
Ya, yapmadı zaten. Hasan Can'a çok teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ederiz. Bakın Meltem Acar karşıyı da gösterelim. Kadir Topbaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da şu an burada. Kendisine doğru gitmeye çalışalım. O da bu kalabalığı arasına geldi. Vatandaşlarla konuşuyor. Müthiş bir kalabalık var. Kadir Topbaş'a da büyük bir ilgi var.
yirmi dört senedir.
Evet, kalabalığı görüyorsunuz. Yürümek bile zor. Sofraların arasından zar zor geçiyoruz. Vatandaşlar aslında haklı. yirmi bin kişiden fazla kişi var burada. Süleyman, Süleyman. Pardon, müsaade eder misiniz? Başkanım, canlı yayındayız. Müthiş bir kalabalık. Neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten Ramazan'ın güzelliğine güzelliğine uygun, Ramazan'ın bu sofraları buluş, sofralarda buluşma, bir arada olma, kaynaşma, insanlı değerlerin ön plana çıktığı bir ayda bu güzelliği yaşatan Sayın Ümraniye Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Bütün ilçelerde var ama Ümraniye'de yirmi bin değil belki otuz bin kişi var.
Evet, evet, vatandaşlar da öyle diyor.
Gerçekten mükemmel.
Ayakta kalanları da sayarsak yirmi binden fazla.
Ben, ben kendimi garantiye aldım, suyumu aldım, orucumu bununla açacağım.
Aç kalmayayım dediniz yani Sayın Başkanım.
Ya bu kadar. Ya esasında Ramazan nedir? Sabır demektir. Bak, sabretmek. Bu bizim zaten bu duygularımızı ölçen, insani değerleri ön plana çıkartan önemli bir şey. İki lokma ne olacak ki? Daha geç yensin, yenmesin. İki lokma. Hiç önemli değil. Bir bardak su, bu işi tamam. Ama bir güzellik, sosyal buluşma, insanların kaynaşması önemli bir şey.
Efendim ezan okunuyor, İstanbul için ezan vakti diyelim. Herkese de hayırlı iftarlar diyelim. Buyurun siz de açın orucunuzu.
Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim ve vermiş olduğun rızkla beraber orucumuzu açıyoruz. Ya Rabbi.